Paraya bakış açını değiştirdin mi? Düşünsene, parayı sadece kazanmak, biriktirmek ya da harcamak olarak gördüğünü. Peki ya seni hiç düşündüren şey, paranın senin hayatını yönetip yönetmediği? Çoğumuz parayı bir hedef gibi görüyoruz. Ama gerçek zenginlik hiç de öyle değil. Aslında para düşündüğünden çok daha fazla. Bir enerji, bir araç, hatta bir ayna. Evet, doğru duydun. Aynen senin iç dünyanı, cesaretini ve sınırlarını yansıtan bir ayna. Çoğu insan parayı korku, suçluluk ya da kaygıyla ilişkilendirir. Zenginler bencil, para kötü. Benim için mümkün değil. Bu kalıplar seni bilinçsizce sınırlıyor ve çoğu zaman farkında olmadan kendi potansiyelini engelliyorsun. Ama ya sana paranın aslında özgürlüğün, fırsatın ve yaratıcı gücün anahtarı olduğunu söylesem? Bugün sana çoğu kişinin konuşmadığı, paylaşmadığı bir bakışı göstereceğim. Parayı yönetmek sadece hesap yapmak değil, zihnini dönüştürmek demek. Parayı sadece bir araç olarak görmeyi öğrenirsen, o zaman zenginlik sadece cüzdanında değil, hayatının her alanında kendini gösterecek. Şimdi soruyorum, parayı kontrol ediyor musun yoksa o seni mi yönetiyor? Cevabın hayatının gidişatını belirleyecek. Hazırsan paraya bakış açını kökten değiştirecek bu yolculuğa başlıyoruz. Para çoğu zaman sadece bir araç gibi gözükür ama gerçekte bir aynadır. İnsanlar parayı gördüklerinde aslında kendi korkularını, sınırlarını ve bilinçaltı inançlarını görürler. Ben bunu kazanamam, zengin olmak bencilce, para insanı değiştirir gibi cümleler sadece söz değil, aynı zamanda zihnimizi sınırlayan görünmez zincirlerdir. Bu zincirler çoğu zaman fark edilmez. İnsan farkında olmadan bu kalıplara göre karar verir ve potansiyelini küçümser. Peki bu kalıplar nasıl oluşur? Çocukluk deneyimleri, aile tutumları, okulda verilen bilgiler. Her biri para ile ilgili bir duygusal program yükler. Örneğin ailesi hep para kazanmak zor, hep eksik diyorsa, bilinçaltında yoksullukla eşleşen bir kod oluşur. Bu kod, büyüdüğünde yatırım yaparken, iş kurarken veya fırsatları değerlendirirken otomatik olarak devreye girer. İnsan kendi bilinçaltı korkularını parayla ilişkilendirir ve risk almak yerine güvenli ama sınırlı bir yol seçer. Ama parayı sadece korku ve kaygıyla görmek zorunda değilsin. Para aynı zamanda bir enerji ve değer üretme aracıdır. Bu perspektifi kavrayan kişi parayı bir tehdit değil, bir fırsat olarak görür. Düşünsene, her kazanılan dolar sadece cüzdanda değil, özgüvende, cesarette ve stratejik düşüncede bir adım olarak birikir. Parayı sadece kazanmak için değil, hayatını dönüştürmek için kullanmak mümkün.
Paranın psikolojisini anlamak, yatırımcıların veya girişimcilerin en büyük avantajıdır. Çünkü çoğu insan sadece rakamlara bakar ama gerçek oyun rakamların ötesinde, zihinle oynanır. Parayı doğru yönetmek, önce zihnini yönetmeyi gerektirir. Kendi bilinçaltındaki korkularla yüzleşmediğin sürece ne kadar kazanırsan kazan sürekli bir tatminsizlik hissi yaşarsın. Özgürlük ve gerçek zenginlik bu döngüyü kırmaktan geçer. İşte bu yüzden çoğu kişi zengin olamaz. Para kazanmayı bilen ama kendi zihnini kontrol edemeyenler elde ettikleri her şeyi kaybetme riski taşır. Tersine kendi para psikolojisini çözen, korkularını ve sınırlamalarını fark eden kişi sadece parayı değil, hayatını da yönetmeye başlar. İşte bu fark sıradan bir cüzdanla gerçek finansal özgürlük arasındaki uçurumu yaratır. Paranın psikolojisini anlamak seni sadece zengin yapmaz. Aynı zamanda özgüvenini, cesaretini ve hayatındaki seçimlerin kalitesini artırır. Çünkü para bir ayna olarak sana kendi potansiyelini gösterir. Onu doğru görmek, doğru yönetmek ve bilinçle kullanmak paranın seni değil, senin parayı yönetmeni sağlar.
Para kazanmak sadece bir başlangıçtır. Onu çoğaltmak ve stratejik şekilde kullanmak ise gerçek oyundur. Çoğu insan parayı elde edince rahatlar ve durur. Oysa zenginlik yolunda fark yaratanlar bir adım daha ileri gider. Parayı bir araç olarak görür ve onu çoğaltmak için bilinçli bir zihinsel çerçeve kurar. İşte yatırımcı zihniyeti tam burada devreye girer. Yatırımcı zihniyeti yalnızca matematiksel hesaplarla ilgili değildir. O aynı zamanda bir bakış açısıdır. Küçük yatırımcılar çoğu zaman fırsatları kaçırır. Çünkü korkuları onları engeller. Kaybedersem ne olacak sorusu sürekli peşlerini bırakmaz. Oysa gerçek yatırımcı kaybı bir düşüş olarak değil, öğrenme fırsatı olarak görür. Her yatırım deneyimi stratejik düşünme becerilerini geliştiren bir laboratuvardır. Cesur adımlar atmaktan korkmayanlar riski doğru yönetmeyi öğrenir ve zamanla daha büyük fırsatlara odaklanır. Para güç değildir, sorumluluktur. Bu sorumluluk sadece kendine değil, çevrene, topluma ve hatta geleceğe hizmet eder. Çünkü yatırımcı zihniyeti parayı çoğaltırken aynı zamanda değer yaratmayı da kapsar. Para bir zincir gibi düşün. Doğru yönetildiğinde bir köprüye dönüşür. Sadece finansal kazanç değil, deneyim, özgüven ve etki sağlar. Az konuşulan bir gerçek daha var. Para çoğalırken insanın zihinsel sınırları da genişler. Küçük adımları küçümsememek gerekir. Büyük kazançlar genellikle küçük, bilinçli ve sürekli hamlelerin birleşiminden oluşur.
Dijital girişimler, pasif gelir kaynakları, girişim yatırımları veya finansal enstrümanlar sadece maddi kazanç değil, düşünce tarzını ve risk yönetme kapasitesini de değiştirir. Yatırımcı fırsatları görür, onları büyütür ve her adımda hem para hem de bilgi biriktirir. Bilgiye ve stratejiye yapılan yatırım, finansal yatırım kadar önemlidir. Çoğu kişi parayı rakamlara endeksler ama gerçek kazanç düşünce ve karar verme becerilerinde gizlidir. Her bilinçli adım kayıptan daha fazla deneyim ve özgüven kazandırır. Yatırımcı zihniyeti yalnızca kazanmak değil, büyümek ve fırsatları değerlendirmek üzerine kuruludur. Genç yatırımcıların veya girişimcilerin dikkat etmesi gereken bir diğer nokta, duygusal zeka ve psikoloji. Parayla olan ilişki sadece rakamlara bakmakla bitmez. Risk almak, kaybetmek ve öğrenmek hepsi bir zihinsel oyundur. Bu oyunu anlamayanlar parayı kaybederken gerçek potansiyellerini de kaybeder. Yatırımcı zihniyeti, zihnin finansal stratejiye uyum sağlamasıdır. Unutulmaması gereken bir sır daha var. Parayı bir araç olarak gören, uzun vadeli düşünür ve fırsatlara odaklanır. Kısa vadeli düşünmek ve anlık kazançlara odaklanmak çoğu zaman büyük fırsatları kaçırmaya yol açar. Yatırımcı zihniyeti, paranın peşinde koşmak değil, parayı yöneterek özgürlüğü ve etkiyi artırmaktır. Bu bakış açısı sıradan bir kazanç ile kalıcı finansal özgürlük arasındaki ince çizgiyi belirler. Parayı doğru yönetmek sadece cüzdana değil, hayata da yön verir. Gerçek yatırımcı risk ve fırsatı dengeler, korkuyu kontrol eder ve her adımında hem maddi hem de zihinsel olarak büyür.
Sistem dışı düşünmek, çoğu insan zenginlik yolunda aynı yolları tekrar tekrar dener. Eğitim sisteminin, toplumun ve çevrenin öğrettiği kalıplar insanları belli bir çizgide tutar. Ama gerçek zenginlik, sistemin sunduğu standart rotaların dışına çıkabilmekle başlar. Sistem dışı düşünmek, sadece alışılmadık fikirler üretmek değil, aynı zamanda cesur adımlar atmayı, riskleri yönetmeyi ve fırsatları görmeyi içerir. Sistemin öğrettiği güvenli yollar genellikle kısa vadeli başarı sağlar ama uzun vadeli özgürlük ve finansal güç için yeterli değildir. Çoğu genç, yatırımcı veya girişimci sıradan yolları takip ederek benzer sonuçlar elde eder. Peki ya sen farklı olmayı seçersen? Sistem dışı düşünmek, sıradan yolları bırakıp kendi fırsatlarını yaratmak demektir. Bu sadece cesaret değil, aynı zamanda stratejik zeka gerektirir. Az bilinen bir gerçek, dijital çağda fırsatlar neredeyse sınırsız. Pasif gelir kaynakları, online girişimler, mikro yatırımlar veya yaratıcı projeler çoğu kişinin fark etmediği altın fırsatlardır. Ancak bu fırsatları görebilmek için klasik çalış, kazan, harcam döngüsünden çıkmak gerekir.
Sistem dışı düşünmek, parayı sadece kazanmak için değil, onu çoğaltmak ve değer üretmek için kullanmayı öğrenmektir. Kendi yolunu yaratmak çoğu zaman çevreden eleştiri almak demektir. İnsanlar risk almayanın güvenli olduğunu düşünür. Ama gerçekte büyük başarılar alışılmışın dışına çıkanların eseridir. Sistem dışı düşünmek, alışılmış sınırları sorgulamak ve kendi stratejini oluşturmak demektir. Küçük, sıradan adımlar yerine cesur ve bilinçli hamlelerle fark yaratmak gerekir. Bir başka az anlatılan yön, sistem dışı düşünmek sadece finansal kazanç için değil, zihinsel özgürlük ve kişisel güç için de gereklidir. Geleneksel yollar çoğu zaman düşünceyi kısıtlar ve riskten kaçınmayı teşvik eder. Oysa gerçek yatırımcı ve girişimci kendi fırsatlarını yaratmak için düşünce kalıplarını yıkar ve yenilikçi yollar arar. Genç yatırımcılar için kritik nokta, cesaretle ve stratejiyle hareket et. Farklı düşünmek, sıradan çözümler yerine özgün fikirleri seçmek demektir. Riskleri yönetmek, kayıpları öğrenme fırsatı olarak görmek ve sistemin sunduğu konfor alanlarından çıkmak, kalıcı finansal özgürlüğün ve gerçek zenginliğin anahtarıdır. Sistem dışı düşünmek, parayı ve fırsatları farklı görmek demektir. Bu bakış açısını benimseyen kişi, sadece finansal başarıya ulaşmakla kalmaz, aynı zamanda kendi yaşamının kontrolünü eline alır. Geleneksel yolları bırakıp kendi yolunu çizmek, cesaretle bilinçle birleştiğinde sıradan bir hayattan fark yaratacak bir yolculuğa dönüşür.
Zenginliğin çoğu insan için sadece rakamlarla ölçüldüğünü düşündüğünü biliyorum. Oysa paranın en büyük sırrı, onu kazanırken ve yönetirken zamanı nasıl kullandığınla ilgilidir. Çoğu kişi para kazanmayı anlık bir hedef gibi görür. Bir maaş al, bir yatırım yap, biraz biriktir. Ama gerçek oyun zamanı ve parayı entegre edebilmekte gizlidir. Para zamanla birleştiğinde güç kazanır. Tersine zamanı ihmal edersen para sadece geçici bir rahatlık sağlar. Düşünsene, bir dolar bugün yatırıldığında zamanla büyüyebilir, faiz, yatırım getirisi ve stratejiyle katlanabilir. Ama sen kısa vadeli tatmin peşinde koşarsan bu potansiyeli kaybedersin. Zaman ve para arasındaki ilişki yatırımcının en büyük avantajıdır. Zamanı doğru yönetmek, parayı yönetmekle eşdeğerdir. Çünkü her kayıp veya gecikme fırsat maliyeti olarak geri döner. Az konuşulan bir gerçek. Çoğu genç kısa vadeli kazanımların cazibesine kapılır ve uzun vadeli düşünmekten çekinir. Oysa büyük servetler sabır ve süreklilikle inşa edilir. Pasif gelir kaynakları, yatırımlar, girişimler veya dijital projeler sabırla büyüyen zaman ve para ilişkisini kullanmanın en güçlü yollarıdır. Zamanı yönetemeyen kişi ne kadar kazanırsa kazansın asla gerçek finansal özgürlüğe ulaşamaz.
Bir başka perspektif, para sadece rakam değil, aynı zamanda bir zaman ölçüsüdür. Parayı kazanmak için harcadığın saatler, yatırım stratejilerin, öğrenme ve deneyim sürecin, zamanın para ile olan ilişkisinin bir parçasıdır. Zamanı bilinçli kullanmak sadece finansal kazanç sağlamakla kalmaz, aynı zamanda kişisel özgürlüğünü, esnekliğini ve seçeneklerini artırır. Genç yatırımcılar için kritik nokta, her yatırım, her iş ve her girişim zamanla birleştiğinde gerçek değerini gösterir. Aceleci davranmak, kısa vadeli düşünmek ve anlık kazançlar peşinde koşmak çoğu zaman büyük fırsatları kaçırmaya neden olur. Oysa uzun vadeli bakış açısı küçük adımları birleştirerek büyük sonuçlar yaratır. Zaman ve para ilişkisini kavrayan kişi artık paranın kölesi değil yöneticisidir. Bu bilinç sadece finansal değil, aynı zamanda zihinsel ve duygusal özgürlüğü de beraberinde getirir. Çünkü gerçek zenginlik sadece cüzdandaki rakamlar değil, zamanını, enerjini ve fırsatları doğru yönetebilme kapasitesiyle ölçülür.
Para çoğu zaman sadece bir araç gibi gözükür ama gerçekte bir aynadır. İnsanlar parayı gördüklerinde aslında kendi korkularını, sınırlarını ve bilinçaltı inançlarını görürler. Ben bunu kazanamam, zengin olmak bencilce, para insanı değiştirir gibi cümleler sadece söz değil, aynı zamanda zihnimizi sınırlayan görünmez zincirlerdir. Bu zincirler çoğu zaman fark edilmez. İnsan farkında olmadan bu kalıplara göre karar verir ve potansiyelini küçümser. Peki bu kalıplar nasıl oluşur? Çocukluk deneyimleri, aile tutumları, okulda verilen bilgiler. Her biri para ile ilgili bir duygusal program yükler. Örneğin ailesi hep para kazanmak zor, hep eksik diyorsa, bilinçaltında yoksullukla eşleşen bir kod oluşur. Bu kod, büyüdüğünde yatırım yaparken, iş kurarken veya fırsatları değerlendirirken otomatik olarak devreye girer. İnsan kendi bilinçaltı korkularını parayla ilişkilendirir ve risk almak yerine güvenli ama sınırlı bir yol seçer. Ama parayı sadece korku ve kaygıyla görmek zorunda değilsin. Para aynı zamanda bir enerji ve değer üretme aracıdır. Bu perspektifi kavrayan kişi parayı bir tehdit değil, bir fırsat olarak görür. Düşünsene, her kazanılan dolar sadece cüzdanda değil, özgüvende, cesarette ve stratejik düşüncede bir adım olarak birikir. Parayı sadece kazanmak için değil, hayatını dönüştürmek için kullanmak mümkün. Paranın psikolojisini anlamak, yatırımcıların veya girişimcilerin en büyük avantajıdır. Çünkü çoğu insan sadece rakamlara bakar ama gerçek oyun rakamların ötesinde, zihinle oynanır. Parayı doğru yönetmek, önce zihnini yönetmeyi gerektirir. Kendi bilinçaltındaki korkularla yüzleşmediğin sürece ne kadar kazanırsan kazan sürekli bir tatminsizlik hissi yaşarsın. Özgürlük ve gerçek zenginlik bu döngüyü kırmaktan geçer.
İşte bu yüzden çoğu kişi zengin olamaz. Para kazanmayı bilen ama kendi zihnini kontrol edemeyenler elde ettikleri her şeyi kaybetme riski taşır. Tersine kendi para psikolojisini çözen, korkularını ve sınırlamalarını fark eden kişi sadece parayı değil, hayatını da yönetmeye başlar. İşte bu fark, sıradan bir cüzdanla gerçek finansal özgürlük arasındaki uçurumu yaratır. Paranın psikolojisini anlamak seni sadece zengin yapmaz. Aynı zamanda özgüvenini, cesaretini ve hayatındaki seçimlerin kalitesini artırır. Çünkü para bir ayna olarak sana kendi potansiyelini gösterir. Onu doğru görmek, doğru yönetmek ve bilinçle kullanmak paranın seni değil, senin parayı yönetmeni sağlar.